Evet sayın seyirciler, değerli Facebook izleyicilerimiz, şu an neredeyiz?
Şu an Ebru'nun doğum günündeyiz.
Doğum günündeyiz. Ne yapıyoruz doğum gününde?
Doğum gününde ne yapılır? Pasta kesiyoruz. Şu an tam pasta kesiliyor aslında.
Ebru'ya doğum günü hediyemi göstereyim mi?
Göster bakalım. Ne o? <laughs> Aa, evet.
Şaka şaka. Haydi Ebru'ya gidip soralım. Ebru niye doğdun? Karolası niye doğdun? Pasta vereyim gel. Bir tane kızım, video çekiyorum ya, video çekiyorum kuzum. Ebru'nun pastası. Ebru aç ağzını, bakar, kameraya bakarak ye Ebru. Ebru yesene. Ebru tamam çekmiyorum, ye. Hah çektim. Afiyet olsun Ebru. Ebru demek istediğin bir şey var mı? Ebru sırıtıp duruyor. Ebru açsana, çekmemiş bunu. Kimler burada? Herkes burada bakın. El sallayın arkadaşlar. Ebru niye doğdun deyin bir. Ebru niye doğdun? Neyse Ebru konuşamıyor değil mi? Ebru konuşamıyor. Bir de bu tarafı çekin. El sallayın arkadaşlar. Sallayalım, sallayın. Tamam kızım sen Ebru niye doğdun de. Niye doğdun de.
Niye
Ebru doğum günü kutlu olsun. Bu da sana.
Herkes parmak yapsın.
Herkes parmaktan sonra yapsın arkadaşlar. Bilen yapsın. Bilen yapsın. Bilen yapsın. Siz de yapın.